Selam arkadaşlar. Şimdi size bamya yemeği yapımını göstereceğim. Evimde şu anda yemek yapıyordum. Aklıma geldi. Hemen çek, bir çekim yapayım, sizlerle paylaşayım istedim. Şimdi belli bir miktar biraz sıvı yağla şöyle kıymayı kavuruyorum. Bir taraftan da bamyalarımızı böyle haşlıyorum. Yumuşaması için, daha çabuk ve kolay pişmesi için. Bazı aralarında sert olanlar da vardı. Şöyle malzemelerimiz soğan, biber, domates, biraz da sarımsak koyacağım. Sırasıyla şimdi soğanımızı koyuyorum. Şöyle biberlerimizi de tabağa almadım. Tahtadan şöyle boşaltıyorum. Evet, onları sıyıracağım ben sonra. Kavuruyorum. Daha sonra da domatesini koyacağım. Biraz zeytinyağı koyuyorum. Domateslerimi de koyuyorum. Daha önceden ben böyle sarımsaklarımı ezip zeytinyağı ıslatıyorum. Böyle yemeklere koyarken çok hazır oluyor. Ellerim kirlenmiyor. Temizlemem, ayıklamam, ezmem. Pratik. Sarımsağımı da koyuyorum. Şimdi yan tarafta da böyle bamyam haşlanmış durumda. Artık bu kıvamına geldi. Bakın şöyle yumuşadı. Salyasını saldı. Şimdi ben bunu süzeceğim. Ondan sonra üzerine ilave ederek karıştıracağım. Bir yemek, şöyle bir buçuk yemek kaşığı kadar da salça ilave ediyorum. Bamyasını koymadan önce. Kaynamakta olan bu harcımızın üzerine şöyle süzmüş olduğum bamyamızı, bakın şöyle suyu akıyor. Bunu ilave ediyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi bunu hafif karıştırıp üzerine su ilave edeceğiz. Şöyle kaynamış suyu üzerine ilave ediyoruz. Et suyuna gerek yok çünkü kıyma kavurduk. Hafiften yüzünü aldırıyorum. Bakın bu şekilde bamyamız kaynayacak. Şöyle bir on dakika kaynasa yeterli. Yumuşaklığına bakarak pişip pişmediğini anlarız. Birazcık da ben buna limon tuzu ilave edeceğim. Ekşili çünkü bamya çok güzel olur. Kaynadıktan sonra inşallah hazır olacak yemeğimiz. Üzerine limon tuzu ve tuz ilave ediyoruz. Şöyle biraz soluk oldu. Şöyle göstereyim. Limon tuzunu da iki parça.
Evet. on dakika kaynattıktan sonra bamyamız hazır. Bunun yanına da çok güzel bir pilav yaptım mı? Hmm. Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bamyamız şu anda kaynamak üzere. Servisini de size göstereceğim. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişmiştir. Ben biraz fazla kaynattığım için hafiften dağıldı ama lezzeti süper. Tavsiye ederim. Size de beni izlediğiniz için sonuna kadar teşekkür ediyorum. Bismillah deyip afiyet olsun diyorum. Bu da eşimin elinden. Onun ellerine sağlık. Teşekkür ediyorum. Çoban salatası, salatamız hazır. Pardon, söyleyemedim. Bu da şeftalimiz. Kusura bakmayın. Gösteriş değil. Sadece yemek tarifi vermek için bunları sizinle paylaşıyorum. Hoşça kalın diyorum. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun.